Başkanımıza bir plaket takdim edecek. Evet. Mehmet Başkanım, gel bakalım. Hoş geldin kardeşim. Nasılsın, iyi misin? Bu derneğe çok katkıların oldu. Fakat pandemi döneminde de bayağı bir sıkıntılar atlattın. Bir pikniğimizde yağmurlar yağdı. Piknik yapmadan, keşkek yemeden gerisin geri nasıl kaçacağımızı bilemedik. O günleri hiç unutmuyoruz ama ağzınıza, yüreğinize, emeğinize sağlık. Kendinize çok teşekkür ediyorum. Lütfü Başkanım, başkanımıza plaket takdim ediyorsunuz inşallah. Evet. Evet, alkış, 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 alkış. Başkanıma veriyorum. Buyurun başkanım.
Önceki dönem yönetim kurulu olarak ve yönetimi temsilen dernek başkanımız, abimiz olan kişiye şu anda gördüğünüz gibi çalışmalarından dolayı <clears throat> plaketini hediye ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Büyük emeği var bize karşı ve akabinde bıraktıktan sonra da çok güzel destekleri olmuştur. Sağ olsun, var olsun. Başımız sıkıştığında nasıl bir şey yapacağımız konusunda hep arayıp fikir alışverişi yapmışızdır. Her seferinde de kendisi dönüş yapmıştır. Müsait olmadığı zaman diliminde bile. Sağ olsun, var olsun. Teşekkür ediyorum kendisine.
Hayırlı olsun başkanım. Sizin de bu nazik davranışınızdan dolayı Lütfü Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasınız. Başkanım, size de hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Her zaman için yardımlarınızı bekleriz inşallah. Çok çok teşekkür ederim.
Ramazan Çakıcı 400 TL keşkek bağışı. Ramazan Çakıcı. Ramazan Çakıcı 400 TL.
Ramazan Çakıcı 400 lira keşkek bağışı yaptı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Mehmet Gül, bizim ağamız, eski ağamız Mehmet Gül beyefendiyi buraya davet ediyoruz. Bu Yaylacık Köyü Derneği'ne bağış yapmıştır. Yaşasın bu derneğimiz, yaşasın bu köylülerimiz. 2019 Yaylacık Köyü Keşkek ağamız. Hoş geldiniz Mehmet ağam. Nasılsın?
Şükür ağam, iyiyiz.
Ve bağışlarından dolayı da teşekkür ediyoruz kendisine. Yardımcı olduğu. Evet, buyurun başkanım, bir şey diyecek misiniz? Evet, şimdi biraz sonra inşallah keşkek ağalığımız başlayacak. Kendilerine de böyle ağalara biliyorsun, böyle bak şey plaket veriyoruz. Kim seçilirse inşallah yine böyle plaket vermeye devam edecek. Lütfü Başkanım bu şekilde söylüyor inşallah. Oldu. Peki. Bu nazik davranışınızdan dolayı Lütfü Başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Başkanım.
Mehmet Ağam.
Mehmet ağam sizlere teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz canım. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi sağ olun. Allah'a emanet olun. Sağ ol canım. Evet, 2024 ağamız Muzaffer Ermiş Beyefendi buraya, Muzaffer Ermiş Beyefendi adına babası Muhsin Ermiş kardeşimizi buraya davet ediyoruz. Muhsin Bey buyurun kardeşim. Buyurun. Bu Muzaffer ağamız hangisiydi? Ben
2024 siz Tınalı'daydınız.
Ha, babası oğluna devretti öyle mi? Ağam hoş geldin.
Aa yok ya.
Sefa geldin. Ha, keşkek ağası değil misin? Ağa babası. Ağa babası. Tamam. Evet. Ağa babası. Ağamızın adına ağa babasına takdim edeceğiz inşallah. Ha, Lütfü Başkanım. Buradalar. Buyurun.
Teşekkürler abi. Öncelikle katkılarından dolayı Muzaffer kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Münasip olamadığı için bugün katılım sağlayamadılar. Ama arkasında dağ gibi duran bir babası olduğu için biz de Muzaffer kardeşimin adına Muhsin abimize hediye ediyoruz plaketimizi. Sağ olsun, var olsun, katkılarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Devamını bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Sen de alayım.
Ağa babası Muhsin Ermiş kardeşimiz. Allah razı olsun kendilerinden.
Tamamdır. Bağışlara geçiyoruz İsmail amca.
Peki. Lütfü Başkanım, gerçekten bu nezaket davranışından dolayı teşekkür ediyorum yönetime ve sizlere.
Eski ağamız Mehmet Gül 400 TL keşkek bağışı.
Eski ağamız Mehmet Gül. Kaç? 400 TL keşkek bağışı yaptı Mehmet.